I'm the mafia.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün K-pop idollerini, K-pop erkek idollerinin direkt güçlü anlarını izleyeceğiz. Bu biraz daha hani böyle bir şey kırmakla falan yıkmakla gibi bir şey anladım. Hani ilk video falan bakacak olursak. Kamu mamu tutmuşlar, çekirdeklerini falan böyle şey yapacaklar. Hani bileyim. Biliyorsun benim aklıma ilk gelen şey Jungkook'un direkt elmayı ikiye bölmesi falan geliyor. ATEEZ'de kendisi biliyorsunuz. Bakalım ne göreceğiz? Ne göreceğiz hep beraber izleyelim. Geçmeden önce kanalıma ondan hesap olmayı, video beğenecek olursanız beğenmeyi unutmayın. Yok artık. Yok artık. Kim yok? Allah, nereye gittik lan? Oha. Gitti kıyafet. Ben şu an kıyafetteyim kanka, kıyafet gitti. Aa, Jungkook'ymuş lan bu. Aha. Hayır, Jungkook'ymuş lan, ben de elime büyük mü oğlum bu sadece? Adam her şeyi büküyor yemin ediyorum ha. Bunu biliyorum, Jimmy kendini atıyor bir an yere. Çok iyi ya. Lan Jimmy var burada, herkes şaşırmıştı. Ailemde bu arada izliyoruz. Bugün finalini yapacağız. Oha. Kim lan o? Ay. Ay, kim bu? Ay. Bu ne yaparken şey olmuşlardır muhtemelen. Kim olduğunu anlayamadım. Kanka bak, yanmazsan çok büyük sıkıntı falan, millet de böyle gerilmiş baksanız, yapar mı yapmaz mı acaba, sıkıntı olur mu olmaz mı diye. Kolay bir şey değil çünkü bu.
이게 보통이잖아. 보통. 좀 잡아줄게.
Aha. Biri dolduruyor. Kim oğlum ya? Kim olduklarını söylesenize. Göremiyoruz ki buradan. Nasıl görelim? Oha. Seventeen. Çiğ şaka gibi ha. Baya sağlam. Kim lan acaba? Hangi üyesi? Mingyu veya DAT'e benzettim ama belki muhtemelen değildir. Oha. Çocuğun bir adamın beyni durdu lan. Oha, yavaş vur. Kanka ne yaptın lan?
시작!
<laughs> Lan kim bunlar? Öğrenmek istiyorum. Aa. İyi, herkes yeniyor ya. Ne bu iş var lan? Oha. Reis bir yandan geldi. Ne oluyor oğlum? Onlar kim lan? Unit 1 B yazıyor değil mi? Anlayamadım kim olduğunu. Zayıf zıplıyor. Hı, Allah'ım. Produce 101'de çok var ya galiba bunlarda. Oha. Bunlar çok şey oluyor bu arada arkadaşlar. Çoğu ince falan oluyor. Bunlar yalan hikaye yani. Haberiniz olsun. Çoğu yani daha doğrusu. Belki bilmiyorum bunda bir şey vardır da. Serttir de hani kırılmaması falan gibi hani durum yok. Kalınlığı ve inceliği hani kırılabilir veya kırılmayabilir diye şekilde ayarlanabiliyor onlar yani. Aa, Jimin ha. Tanıyabildiğimiz biri geldi sonuçta. Sonunda. Bayağı zor lan. Var ya, bunu yapmak imkansız gibi bir şeydi. Ay, ikili hareketler çok zor değil mi? Ay. Hı. Oha lan. <laughs> Daha yine bak, ağza bak. Kim lan o? Oha. What? Taklalar falan beni çok sarmıyor ya. Herkes atıyor abi takla. Tamam hani ben atamam ama hani çok fazla atan var demek istedim hani şey yani. Yetenek bazında böyle herkesin yapabileceği, çoğu insan hani uğraşıp yapabileceği bir şey. IKON mı? Ay nasıl böyle çekti kıçına. <laughs> Lan Bobby var ya sağlam burada. <laughs> Kendisi yakında baba oluyor biliyorsunuz, eğlenecekti. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Kim olduğunu anlayamadım yine bir grup. Sağlam vurdu yalnız. İyi puan galiba. Bir üzerinden vurursa iyi puan. Ne oluyor lan? Oha, bunu biliyorum, hatırlıyorum ama kim olduğunu hatırlamıyorum. Oğlum grupların hepsi yeni falan mı acaba? Ya da benim bir program falan yeni çıkmış gruplar falan ben mi tanıyamadım hiçbirini? Aa bunu tanıyorum lan. Bu Monsta X. Showroom değil mi oğlum bu? Yani yapıyordum.
Jimin. Hep Jimin'i gösteriyorlar ha. Çok sağlam ve güçlü hareketleri var ya, ondan muhtemelen. Jungkook ay çok güçlü Jungkook. <laughs> Helal olsun. Dokunduğu gibi anladın mı? <laughs> Bileğinin çok sağlam olduğunu mu anladın? Ya bu başkaymış lan, Produce 101 diyor ama. Çocuk lan karşındakiler bu arada kanka. Gerçi kendisi çok büyük bir gözükmüyor ama. Hiç oğlum. Ha şey değil mi bu? Sion. Neyin lan Sion mu? Neydi lan? İsmini unuttum çocuğun ha. Siwon'du pardon. Sen şeyde Super Junior'da. Yarısı yarıdaki. <laughs> Niye lan? <laughs> Tam bir şov olmuş yalnız lan, güzel olmuş. Bunlar bayağı zor oluyor genelde. Burada bir şey değil mi? Daha iyi bir ara şeydi, spiker de. Bayağı iyiydi ya. Helal. Ha Monster şey diyor, ATEEZ üyeleri. ATEEZ bir tane üyesi var ama kim olduğunu anlayamadım bu arada. <laughs> Çocuk nasıl şaşırdı. Mark, GOT7'dan Mark değil mi? Aynen. Oha. Fazlaydı lan. Reis saçı bile bozulmadı reis. Önemli olan bu hareketleri yapıyorsun, tamam mı? Hani bak, biz yeteneği falan anlayamayız, tamam mı? Hani adamlar yeteneklidir veya yetenekli değildir. O bizim karışabileceğimiz, söyleyebileceğimiz bir şey değil. Ama bana göre önemli olan bu hareketleri yaptıktan sonra ne kadar cool kalabileceğin yani. Hani onu yaptıktan sonra böyle bitiyor musun yoksa cool şekilde böyle hani kalkıp hani selam verebiliyor musun veya o yüzünü gösterebiliyor musun? O önemli benim için. Oha. <laughs> Jimin sen ne yapıyorsun lan? Oha. Jimin'e bak, kafaymış. Çok iyi değil mi lan Jimin? Jimin şu hareketleri çok iyi ya.
Akrobatik hareketleri falan fena ya. Oha. O zor bu arada ya, el çarpma. Flash şarkısı mı bu X falan? Ne bu? Oha. Bayağı zordur ya onlar. Oğlum bu atlama zıplama hareketler var. Kaç defa deniyorlardır ha. Şovunu. Sağlam güç şovunu ya. Ay. Evet. Kim bu? Ikon'un Bobby mi? Normal lan bu. Bir şey yok ki oğlum bunda. Ben daha fazla çekiyorum. 5 tane de ne var oğlum? Utandım oğlum lan, geç. <laughs> Ya da geçmedi. <laughs> Az kanka, bir şey değil ki bu. Yani şeyde Barfix'te inan hiçbir şey yok yani. Çok fazla güç olduğunu belli etmez ki Barfix o kadar. Hani şey değil yani, ondan az olan kısım az yani, ondan az olan sayı. Ha kim lan, anlayamadım. Bayağı sağlam yapmış ama kim yaptıysa. Oha iyi yaptı lan çocuk, ben kitledi yemin ediyorum. Elma Büken Reis. Kim lan o? Bobby mi? Hayır Bobby'miş. Ha, Süper Junior değil mi bunlar? Helal olsun. <laughs> Ağzı bak. Victim mi? Victim üyelerinden mi bahsediyor acaba? Anladım. Bazıları da bazıları gereksiz olmuş ya bence videonun içerisinde. Neyse abi, videonun sonuna gelelim. Video ben siz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.